Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.
Dinlemeyi, öğrenmeyi ve yarışmayı sevenlerin programına hoş geldiniz arkadaşlar. Diyanet T V ekranlarında Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Stüdyomuzda çok tatlı arkadaşlarımız var. Önce onları tanıyalım, sonra yarışmaya başlayalım. Zümra Nur Ay Yıldız, sekiz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce terzi olmak istiyor. Ebrar Tanrıverdi, yedi yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce öğretmen olmak istiyor. İrem Hifa Bal, sekiz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce öğretmen olmak istiyor. Muhammed Talha Aksoy, dokuz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce polis olmak istiyor. Mavi Masa'da İrem Hifa ve Muhammed Talha bizimle yarışacak. Hoş geldin İrem Hifa.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Çok güzel bir yarışma olacağına inanıyorum.
Teşekkürler.
Ve senin masa arkadaşın, yarışma arkadaşın Muhammed Talha. Nasılsın Muhammed Talha'cığım?
İyiyim.
Allah iyilikler versin. Hoş geldin yarışmamıza.
Hoş bulduk.
Heyecanlı mısın Muhammed Talha?
Evet.
Yarışmaları sever misin?
Evet.
O zaman güzel bir yarışma olacağına hiç şüphem yok. Bakalım karşı masada kimler varmış? Karşı masada, sarı masada bizimle Zümra Nur ve Ebrar yarışacak. Zümra Nur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Zümra Nur?
İyiyim.
Allah iyilikler versin ve başarılar diliyorum inşallah sana bu yarışmada. Ebrar'cığım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Biraz da heyecanlısın. Umarım çok güzel bir yarışma olacak. Ve şimdi yarışmamız hakkında kısa bir bilgi verelim. Ekranlarını yeni açmış olan arkadaşlarımız var. Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programımızda biz altı tane soru soruyoruz arkadaşlarımıza. Ekranları başındaki arkadaşlar siz de bizi dikkatlice izliyorsunuz. Sorularımıza doğru cevap vermeye çalışıyorsunuz. Bu altı sorunun ilk üç sorusu günün konusuna bağlı olarak çıkıyor. Günün konusunu az sonra ekrana gelecek olan arkadaşımız bize anlatacak. Biz de onu dikkatlice dinleyeceğiz. Sizler de dikkatlice dinleyin ve sorulara ilk doğru cevabı veren kişiye söz hakkı veriyoruz. Ve eğer doğru cevabı vermişse puanları da o masamız topluyor.
Eğer sizler de hazırsanız, buradaki arkadaşlarımız da hazırsa hemen günün konusuna bağlanalım ve bakalım günün konusu neymiş?
Müslümanlar çoğalıyor. Cebrail'in bir sonraki gelişinde okuduğu ayetler, Peygamberimize tevhidi yani Allah'tan başka ilah olmadığını insanlara anlatma görevi verdi. Ayrıca kötü davranışları terk etmeleri için onlara rehberlik etmesini söyledi. Bunun üzerine Peygamberimiz çevresindekileri İslam dinine davet etmeye başladı. Peygamberimizin davetini kabul eden ve ona ilk inanan kişi eşi Hazreti Hatice idi. Hazreti Hatice Peygamberimize bu görevinde her zaman destek verdi. Ona maddi ve manevi anlamda yardımcı oldu. Sıkıntılı günlerinde onu teselli etti. Parasını fakir Müslümanlar için harcadı. Hazreti Hatice'nin yanı sıra Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali, Hazreti Bilal ve Hazreti Zeyd de Hazreti Peygamber'e ilk inananlardandır.
Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize nelerden bahsetti? Sevgili Peygamberimizin hayatından bahsetti. Sevgili Peygamberimize tevhidi, yani Allah'tan başka ilah olmadığını, la ilahe illallah emrini insanlara anlatma görevini Cebrail'in getirdiğinden bahsetti. Cebrail zaten ne meleğiydi? Vahiy meleği, değil mi? Biliyor musunuz melekleri? Dört büyük meleği biliyorsunuz. Cebrail ne meleğiymiş İremciğim?
Vahiy.
Vahiy meleği, yani vahiy meleği ne yapar? Allah'tan aldığı haberleri peygamberlere ulaştırır. Peygamberler de bizlere ulaştırır. İşte sevgili arkadaşlar, bizim günün konusunda bugünkü yine konumuz Peygamber Efendimizin hayatından bir bölümdü. Peygamber Efendimiz'e vahiy meleğinin ilk emri getirdiğini ve daha sonra ilk Müslümanların kimler olduğunu söyledi arkadaşımız. İsterseniz daha fazla heyecanlanmadan hemen ilk sorumuzla yarışmaya başlayalım. Birinci sorumuz geliyor. Gelsin mi?
Evet.
Pekala, herkes hazır. Birinci sorumuzu soruyorum. Peygamber Efendimizin davetini kabul eden ve ona ilk inanan kişi, aynı zamanda ilk Müslüman kadın kimdi?
Zile bas.
Evet, hızlıca yazıyorsunuz. Yazdınız ve mavi masa zili çaldı.
Hatice. Hatice.
Bakalım ne yazdınız, bir çevirin kartınızı, herkes görsün. Ekranları başındaki arkadaşlar da merak ediyorlar. İrem Hifa, cevabınız nedir?
Efendim?
Cevabınız?
Hatice.
Hatice cevabı. Sarı masaya da bakalım.
Kısa olsun diye şey şöyle yazdım.
Ha, ilk inanan kişi, ilk Müslüman kadın kimdi? Onun karısıydı dediniz. Aradığımız cevap Hatice cevabıydı. Mavi masaya birinci sorudan tam on puan verdik. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı.
Sarı Masa da aslında doğru cevap verdi ama biz Hazreti Hatice'nin ismini duymak istemiştik. O yüzden ilk soruda Sarı Masa'ya puan veremedik. Arkadaşlar şimdi Hazreti Hatice kimdir diye biraz bir konuşsak. İrem Hifa, Muhammed Talha, günün konusunu dikkatlice dinlediniz. Hazreti Hatice kimmiş?
Ee, Peygamberimizin karısı.
Peygamber Efendimizin eşiymiş, sevgili eşiymiş. Hazreti Hatice nasıl bir insanmış arkadaşımız biraz bahsetti bize. Nasıl bir insanmış?
İyi kalpli bir insanmış.
İyi kalpli bir insanmış. Başka bir özelliği var mıymış? Dikkatinizi çekti mi? Mesela böyle parasını kimlere?
Ha, parasını yetimlere değil de parası olmayanlara, yardıma ihtiyacı olanlara vermiş.
Parası olmayanlara, fakirlere yardım edermiş, onlara verirmiş. Yani böyle parasından bol bol başkalarına veren insanlara ne söylüyoruz? Nasıl birisi diyoruz?
İyi.
İyi diyoruz. Bir de C ile başlıyor. C, cömert insan diyoruz değil mi?
Cömert. Cömert.
Cömert bir insanmış Hazreti Hatice. Onun en önemli özelliklerinden bir tanesi de oymuş. İlk vahiy geldiğinde ne olmuş biliyor musunuz? Peygamber Efendimiz ilk vahyi nerede aldı? Mekke'de, Hira mağarasında. Duymuş muydunuz bunu daha önce?
Evet. Evet.
Hira mağarasında Peygamber Efendimiz Cebrail ile ilk kez karşılaştı. Ve Cebrail aleyhisselam yani vahiy meleği Peygamber Efendimiz'e ilk ayeti, ilk emri söyledi. Neydi o?
Oku.
Harikasın Zümra Nur. Neymiş?
İkra oku.
Oku. İkra, oku. Oku emrini verdi. Peygamber Efendimiz de ben okuma bilmem dedi. Gerçekten de okuma yazmayı bilmiyordu. Sonra tekrar ikra, oku dedi. Bir daha söyledi. Peygamberimiz en sonunda ne okuyayım diye sordu. Melek ona yaratan Rabbinin adıyla oku diye devam eden Alak suresinin ilk beş ayetini söyledi. Peygamber Efendimiz tabii daha önce hiç yaşamadığı bir durum olduğu için böyle biraz endişelendi, biraz ürperdi ve evine döndü. Hazreti Hatice sevgili eşi onu karşıladı. İlk vahyi aldıktan sonra ilk önce kimin yanına gitmiş? Hazreti Hatice'nin sevgili eşinin yanına gitmiş Peygamber Efendimiz ve Hazreti Hatice'ye bir süre sonra başından geçenleri anlattı. Hazreti Hatice o kadar iyi bir eş, o kadar iyi bir insandı ki Peygamberimizi teselli etti. Hazreti Hatice sevgili Peygamberimizi dinledikten sonra dedi ki senin başına kötü bir şey gelmez. Sen akrabana yardım edersin, fakirleri gözetirsin, yetimlere güzel davranırsın, insanlara iyi davranırsın. Yani senin başına endişelenecek bir şey gelmez. Gerçekten de bir süre sonra Cebrail vahiy getirmeye devam etti ve Hazreti Hatice tüm bu söyledikleriyle teselli ettiği insana ve Allah'a ilk iman eden kişi oldu. Hazreti Hatice'ye biz ne dedik? İlk Müslüman kadındı dedik.
Değerli arkadaşlar, ikinci sorumuzla yarışmamıza devam ediyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Haydi o zaman ikinci sorumuz geliyor. Peygamberimize inanan ilk çocuk kimdi? Çocuklardan peygamberimize iman eden ilk kişiyi arıyoruz. Peygamber Efendimizin üç harfli bir ismi var. Bir erkek. Baş harfi A. Sarı masa zili çaldı. Bakalım ne yazmışlar? Cevabı alalım Zümracığım.
Ali. Ali.
Ali. Evet, aradığımız cevap Hazreti Ali olacaktı. Sarı masaya on puan veriyor ve alkışlıyoruz sarı masayı. Hazreti Ali'den bahsettik. Çocuklardan ilk iman eden kişiydi dedik Zümra Nurcuğum. Hazreti Ali'nin nasıl Müslüman olduğunu hiç duydunuz mu? Hiç duydunuz mu? Hazreti Ali nasıl Müslüman olmuş?
Hayır.
Biliyor musunuz dört yaşından sonra Hazreti Ali Peygamber Efendimizle Hazreti Hatice'nin yanında yaşamaya başlamış. Peygamber Efendimizin amcasının oğluymuş zaten Hazreti Ali. Peygamberimizin yanında yaşamaya başlamış. Yani onun günlük hayatına, neler yaptığına hepsine tanık olur. Öyle değil mi? Birinin evine gitseniz, orada birkaç gün kalsanız, günlerini nasıl geçirdiğini bilirsiniz. Gidiyor musunuz bazen birilerinin evine?
Evet.
Akrabalarınızın evine gidiyorsunuzdur muhakkak. Ve onların günlük hayatını nasıl geçirdiğini görüyorsunuz. Hazreti Ali de küçük yaştan itibaren Peygamber Efendimizin günlük hayatını nasıl geçirdiğine hep tanık olmuş, şahit olmuş. Bir gün Peygamber Efendimizle Hazreti Hatice'yi namaz kılar ve dua ederken görmüş. Küçük çocuklar da biraz meraklı olurlar. Böyle izlemiş. Bir bakmış ne yapıyorlar bunlar diye, daha önce hiç görmediğim bir şey yapıyorlar çünkü demiş. Sonra namazları bitince Peygamber Efendimiz'e sormuş. Siz öyle ne yapıyordunuz demiş. Peygamberimiz de ona hakikati anlatmış. Yani kendisinin hak peygamberi olduğunu ve Allah'ın göndermiş olduğu son dinin İslam olduğunu, dilerse kendisinin de Müslüman olabileceğini söylemiş. Hazreti Ali de bunları duyduktan sonra bir süre düşünmüş ve ben de demiş Allah'ın var ve bir olduğuna, senin de onun peygamberin peygamberi olduğuna inanıyor ve iman ediyorum, ben de Müslüman oluyorum demiş. Bu kararı verebilmiş bir çocuktan bahsediyoruz. Neymiş adı?
Ali.
Hazreti Ali. Muhammed Talha, Müslümanlar nasıl insanlardır?
İyi.
İyi insanlardır. Ne gibi özellikleri vardır?
Ee, birbirlerine yardım etme.
Çok güzel.
Bir, bir, birbirlerine e, ş- E, yalnız bırakmama
Yalnız bırakmazlar birbirlerini ve yardımcı olurlar. Çok güzel söyledin. Eklemek istediğin bir şey?
ve yok.
Tamam. İrem Hifa, sen Müslümansın. Dinin nedir?
İslam.
İslam. İrem Hifa, Müslümanım yani şu özelliklere sahibim diye kendimizi tanıtırız bazen.
Evet.
Müslümanlar şöyle yaparlar, böyle yaparlar diye. Sence Müslümanlar nasıl davranırlar, nasıl davranmalılar?
Ee, insanlara yardım etmeliler. Ee, namaz kılmalılar.
İbadet etmeliler, namaz kılmalılar.
Evet, Allah'a ibadet etmeliler.
Evet, harikasın.
E, oruç tutmalılar.
Oruç tutmalılar, Müslümanlar oruç tutar, namaz kılar ve birbirlerine yardım ederler dedin. Çok güzel şeyler söyledin. Bir de bakalım arkadaşlarımız ne ekleyecek? Müslümanların güzel özelliklerinden böyle aklına gelenlerden paylaşır mısın Zümra Nur?
Cömert olurlar.
Cömert olurlar,
İyi kalpli olurlar ve e, yetim olanlara eğer paraları, para miktarları varsa onlara para verirler, yardım ederler.
verirler. Yetimleri yalnız bırakmaz, onlara yardım ederler. Cömert olurlar dedi Zümra Nur. Müslümanların en önemli özelliklerinden biri olmalı. Zaten Hazreti Hatice annemiz de çok cömertmiş. Biz onu öyle tanıdık değil mi? Ebrar'cığım, Müslümanlar nasıl davranmalı? Sen de ekle bir şeyler. Bak herkes farklı güzel şeyler söyledi.
İyi davranmalılar.
En önemlisi bu değil mi? İyi davranışları olmalı, yani kötü davranmamalılar. Sonra?
Kötü söz söylememeli.
Hmm, ağızlarından çıkana dikkat etmeliler diyorsun. Kötü söz söylememeli çünkü Müslümanın ağzına kötü sözler yakışmaz. Başka aklına gelen var mı?
Ee, başka da yok.
Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Müslümanlar güzel davranırlar, kötü sözler söylemezler. Çünkü peygamberlerini çok severler. Sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed'in hayatıyla ilgili günün konusuna devam ediyoruz ve Peygamber Efendimizin güzel özelliklerini de anıyoruz. Ona örnek alan çocuklarımız var. Onlarla birlikte yarışmaya üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz'e ilk inananlardan biri de arkadaşı Ebu nokta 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 idi. Noktalı yere ne gelmelidir? Evet, arkadaşlarımız hızlıca yazıyorlar. Cevabı merak ediyoruz. Mavi masa yazdı. Sarı masa yazmaya devam ediyor. Mavi masa cevabınızı görebilir miyiz? Çevirelim, çevirelim. Bir bakalım. Ebu
Bekir.
Ebu Bekir cevabı mavi masaya tam on puan kazandırdı. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı.
Sarı masa, siz ismin tamamını yazdınız, Ebu Bekir yazdınız.
Ebu Bekir.
Sözü ilk alan ve doğru cevabı veren mavi masa olduğu için bunda puanlar mavi masaya gitti. Teşekkür ediyorum size de. Değerli arkadaşlar, Hazreti Ebu Bekir nasıl birisiydi biliyor musunuz?
İyi kalpli birisiydi.
İyi kalpli biriydi. Onun da bazı özellikleri vardı. Nazik, kibar bir insandı, zarif bir insandı.
Yetimlere yetimlere şey yardım eden
Cömert.
Yetimlere yardım eden, Mekke'de bütün fakirlere yardım eden, fakirlerin ihtiyaçlarını karşılayan, özellikle de Müslüman olduktan sonra Müslümanlara maddi olarak çok destek olan birisiydi Hazreti Ebu Bekir. Ama bir önemli özelliği daha var. Peygamberimizin en yakın arkadaşı kimdi desem?
Ebu Bekir.
Ebu Bekir dersiniz, öyle değil mi? Peygamber Efendimizin en yakın arkadaşıydı. Henüz İslamiyet gelmeden önce bile çok iyi arkadaşlardı. Ebu Bekir samimi, güler yüzlü, cömert bir insandı. Çok güzel ahlaklıydı. Zaten ne demişler? Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. İnsanlar kimle oturup kalkarsa ahlakı da ona benzer. Hazreti Ebu Bekir de Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmış sahabenin ileri gelenlerinden ve sonra dört halifenin birincisiydi. Evet arkadaşlar, günün konusuna bağlı olan sorularımızı burada bitirdik. Günün konusuna bağlı tam üç sorumuz vardı ve nelerden bahsettik bugün bakalım. Bir de genel puan durumumuza geçmeden şöyle arada bir bakalım puan durumumuza. İlk üç soruda hangi aşamadayız, hangi masamız önde gidiyor merak ediyor musunuz? Yoksa hesapladınız mı?
Evet.
Evet, mavi masa ve sarı masayla yarıştık. Mavi masa yirmi puan, sarı masa on puanla yarışmamıza devam ediyor ve ekranları başındaki arkadaşlar da merakla bundan sonraki sorularımızı bekliyorlar. O halde hazırsanız dördüncü sorumuzu soruyorum. Her hayırlı işe başlarken ne deriz? Hızlıca yazıyoruz. Haydi. Hayır, bitmedi daha. Bitince çalıyorsunuz. Bitmeden çalmayın.
Bitti hocam.
Evet. Her iki masamızda aynı anda çaldılar. Biraz acele ettiniz ama ben takip ettim sizi. İki masamızın da cevabını görmek istiyoruz. Sarı masa.
Bismillah.
Bismillah deriz diyorsun.
Bismillah.
Bismillah deriz diyorsun. Evet, her hayırlı işe başlarken besmele çekeriz. İki masamızı da alkışlıyoruz arkadaşlar.
Peki İrem Hifa, Bismillah ne demek biliyor musun? Peki sen, ha, Muhammed Talha biliyormuş, sen söyle.
Yemeklere başlarken Bismillah demek gibi.
Evet.
E, iş yaparken hızlı bitmesi için Bismillah gibi.
Bismillah deyince işlerim kolaylaşır diyorsun.
Evet.
Evet. Sen besmele çeker misin İrem Hifa?
Tabii ki de.
Ne zamanlar?
Ee, ödevime başlarken,
Ödevine başlarken besmele çekiyorsun.
ım, yemek yerken, sonra korktuğumda Bismillah derim ben genellikle.
Yemek yerken mutlaka Bismillah diyorsun. Korkunca da mı Bismillah diyorsun?
Evet.
Çünkü Bismillah ne demek? Allah'ın ismiyle Bismillahirrahmanirrahim diye söyleriz değil mi? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Dualara başlarken de Bismillah deriz.
Çok güzel Muhammed Talha hatırladı. Dualara başlarken de Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz dedi. Bakalım Zümra Nur, siz de doğru cevabı verdiniz. Ne zaman besmele çekersin Zümra Nur?
Ben yemeğe başlarken, e,
Yemeğe başlarken çocuklarımız, arkadaşlarımız hep besmele çekiyor. Ekran başındaki arkadaşlar siz de yemeklere başlarken besmele çekmeyi unutmayın, olur mu?
su içerken,
Hmm, su içerken, evet.
okuldan okula giderken, bir yere giderken yani.
Bir yere giderken, evden çıkarken de Bismillah diyorsun.
Evet, ayakkabımı giyerken.
Ayakkabını giyerken de harikasın. Bakalım Ebrar, besmele çekiyor musun sen de?
Evet.
Çekersin tabii, değil mi? Peki ne zaman?
Gece uyurken besleme çekerken.
Yatağa yattığında Bismillah diyorsun. Uykuya dalmadan önce. Uykuya dalmadan önce bile Allah'ın adıyla diyor arkadaşlarımız. Başka?
Ee, bir de e, yemeğimi, yemeğimi yerken.
Yemeğe başlarken de besmele çekiyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim, yani besmele sözü her hayırlı işe başlarken söylenmeli dedik. Sorumuz buydu. Arkadaşlarımız da zaten hayatın her anında besmelenin olması gerektiğini bizimle paylaştılar. O halde hazırsanız beşinci sorumuza geçiyorum. Bir genel kültür sorusu geliyor. Çok sert ve kemiksi bir kabuk içinde yaşayan, ağır yürüyüşlü, dört ayaklı hayvan hangisidir? Evet, hızlı yazalım, haydi hızlı yazalım ama bitmeden zili çalmayın. Bitsin ondan sonra.
Çal, çal.
Evet, mavi masa saniye farkıyla önce zili çaldı, siz de yazdınız.
Kaplum,
Hadi cevabı görelim.
kaplumbağa.
Hmm, kaplumbağa diyorsunuz. Mavi masaya kaplumbağa cevabı tam on puan kazandırdı. Sarı masada kaplumbağa yazıyormuş. Mavi masa zili önce çalmış. Harikaydınız. Her iki masamızı da alkışlıyoruz.
Kaplumbağalar nasıl hayvanlardır? Nasıl?
Ev, evlerini sırtlarında taşırlar.
Aa, ne güzel söyledin.
Sertlerdir. Ee, ve iyi kalplilerdir.
Kaplumbağalar kimseye zarar vermezler demek istiyorsun değil mi? Evlerini sırtlarında taşırlar. Muhammed Talha?
Taşırken yavaş e, taşı sırtının da ağır geldiği için yavaş yürürler.
Yavaş hareket ederler.
Öğretmenim, eskiden insanlar Türkleri kaplumbağaya benzetirmiş. Ee, Türkler çadırlarını sırtlarında taşırlarmış.
Teşekkür ediyorum katkılarınız için. Kaplumbağalar yüz elli iki yüz yıl yaşarlarmış ve bilimsel olarak da iki yüz milyon yıl öncesinden beri var oldukları söylenen en eski canlılardanmış ve kaplumbağa cevabı da mavi masaya on puan kazandırdı. Altıncı sorumuz geliyor ve son sorudayız. Bir bilmece soruyorum arkadaşlar. Dikkatlice dinleyin, hızlıca cevap verin. Ne kanı var ne canı, beş tanedir parmağı. Acaba nedir? Ne kanı var ne canı, beş tanedir parmağı.
Çal, çal. El,
Sarı masa yazdı mavi masa düşünürken. Ne yazdı Zümra?
eldiven.
Eldiven cevabı sarı masaya tam on puan kazandırdı. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Ne kanı var ne canı, beş tanedir parmağı deyince hemen sen bunun eldiven olduğunu hatırladın. Belki de daha önce duymuştun bu bilmeceyi. Siz de duymuştunuz, hatırladınız değil mi?
Ben yokumdur.
Evet, bilmeceleri seviyor musunuz?
Çok.
Evet.
Arkadaşlarınızla vakit geçirirken böyle birbirinize bilmeceler sorar mısınız?
Evet.
Soruyorsunuz. Peki neler yapıyorsunuz başka birlikte arkadaşlarınızla nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Ee, oyun oyun oynuyoruz. Ee, bir de köşe kapmaca oynuyoruz. Ee,
Oyunlar oynuyorsunuz.
oyun oynuyoruz. Ders çalışıyoruz.
Beraber ders yapmak da eminim keyiflidir.
Kitap okuyoruz.
Peki Zümra Nur, sorumluluk deyince aklına ne geliyor?
Kitap okuyoruz. Sorumluluk bir şeyi yapmak veya Allah'ın verdiği görevlerini yerine getirmek.
Çok güzel. Bir şeyi hakkıyla yapmak veya Allah'ın verdiği görevleri yerine getirmek de sorumluluktur. Günün konusunda bugün nelerden bahsettik İrem Hifacığım?
Ee, şey, Peygamberimizin karısından Hatice'den bahsettiniz.
Hazreti Ali'den bahsettik.
Ee, sonra bilmece sordunuz az önce.
Evet, Hazreti Ebu Bekir'den bahsettik günün konusunda. Değerli arkadaşlar, biz bugün mavi masa ve sarı masayla yarıştık. Günün konusunda Müslümanların yavaş yavaş çoğaldığından bahsettik. İlk Müslümanlardan bahsettik. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Bilal, Hazreti Zeyd de Peygamber Efendimiz'e ilk iman edenlerdendi dedik ve bununla ilgili de sorular sorduk. Değerli arkadaşlarımız da çok güzel yarıştılar ve yarışmanın Puan durumunu merak ediyorlar. Bir bakalım mı?
Evet.
Günün finalistine. Mavi Masa kırk puanla yarışmamızı tamamladı ve günün finalisti oldu. Alkışlıyoruz Mavi Masa'yı. Sarı Masa otuz puanla yarışmamızı tamamladı ve onlara da çok teşekkür ediyor, alkışlıyoruz. Sizlerin de müsaadesiyle onlara hediyelerini takdim ederek yarışmamızı bugün sonlandırıyoruz. Şöyle İrem Hifacığım buyur, Muhammed Talha sen de buyur.
Teşekkürler.
Sümra Nur ve Ebrar'cığım buyurun. Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programımızın bugün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıkla kalın.
Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.